Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım yerindedir. Sizlere çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. Kısa ve öz olacak arkadaşlar. Sesim düzelesiye kadar böyle ara vermeye çalıştım ama kendimizi de size özletmemeye çalışıyorum. Hadi bakalım bugünkü yıldıznamede neler var siz değerli izleyenlerim. Niyetim, niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bugün yıldızname falımızda bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor? Ee, siz değerli izleyenlerim, çok özlediğiniz birisi var. Bu e, özlediğiniz kişiyi de e, size gelmesini istiyorsunuz, sizi aramasını istiyorsunuz. Sizinle ilgili e, duygu ve düşüncelerinde daha net ve e, size bildirmesini, size iyi ya da kötü bildirmesini istiyorsunuz. Çok zorda olan izleyenlerim var. İsminde K, Z, I, M, Ö harfleri var. Şu an sizin enerjinizde arkadaşlar bir karmaşalık var. E, biraz böyle karışık duygular içindesiniz. Ne yerden ne serden. E, biraz Ee, biraz böyle zorlu süreçlerden geçeceksiniz ama e, yirmi dokuz rakamı çıkmış, yirmi dokuzundan sonra ferah ereceksiniz inşallah arkadaşlar. Siz bir ciddi bir şekilde bir konu hakkında ciddi karar alacaksınız e, ve bu konuyla neyse artık bir mesafe koyacaksınız siz değerli izleyenlerim. E, etrafınızda hep böyle sizinle uğraşan, sizin e, huzurunuzu bozan bir kişi olmuş. Hep sınanmışsınız siz değerli izleyenlerim. Ee, size böyle nazarı dokunan iki kişi var arkadaşlar. Ee, bu iki kişi de kumral tenlerde, e, biraz böyle e, sizin e, iyiliğinizden, merhametinizden bu kişiye karşı, kişilere karşı vazgeçmemişsiniz ama bu kişiler böyle hep sizin iyi niyetinizi suistimal etmiş arkadaşlar. Çok istediğiniz bir işle ilgili güzel gelişmeler var siz değerli izleyenlerim. Hayırlı haberleriniz var. Biraz tıkanmışlık enerjisi hissediyorum ben şu an ama bir konuda vazgeçmiş, böyle artık uğraşmak istememişsiniz. Ama e, tekrardan güzel bir sürece gireceksiniz. E, bir haberle beraber birinin desteğiyle ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Çok güzel böyle e, bir sürece gireceksiniz. Biraz hareketli bir süreç ama o harekette verdiğiniz emeğinin karşılığını alacaksınız. Bu işin sonu sizi için hayırlı bir son, e, hayırlı son ama e, yeni bir sayfaya da hayırlı bir açılış olacak. Kendinize arkadaşlar çok fazla güvenin. Ee, biraz böyle bazı konularda kendinize güvensizlik enerjinizi hissettim. Çünkü enerjinizi böyle çevrenizdeki kişiler düşürmüş, yılanlar düşürmüş, fesatlar düşürmüş. Onların bu e, gazlamalarına sakın dikkate almayın. Sağlam ve net olun siz değerli izleyenlerim. E, çok az zamanda kalmış e, niyetinize ulaşmaya. Umarım hakkınızda hayırlısı olur siz değerli izleyenlerim. Ee, İsminde N, U, H bir de S, R harfleri olan kişi de biraz daha e, iş yerinde bolluk bereket istiyor. Biraz maddi olarak rahatlamak istiyor. Yedili bir süreç gelmiş. Enerjiniz o kadar çok yükselecek ki siz değerli izleyenlerim. Bu iş her neyse, e, bu konu her neyse size çok güzel gelişmeler gelecek. Çok güzel bir başarıya ulaşacaksınız e, siz değerli izleyenlerim. Çok e, aceleci bir yapınız var. Bazen böyle konularda biraz tez canlılık yapıyorsunuz. Hemen olsun, hemen bitsin, hemen rahatlayayım istiyorsunuz. Böyle bir böyle hızlı hızlı hareket edip hızlı düşünüyorsunuz. E, aceleci biraz da dengede tutmanız çok daha hayırlı olabilir. Çünkü e, bu sizin böyle hayatınızı bazen de böyle fiziken hemen yorulmanıza sebep oluyor siz değerli izleyenlerim. Burada bir şey kazanacakken ya da haklı olacağınız yerde bazı durumlarda sizi kaybettiriyor acelecilik, yani böyle bir tez canlılık. Yani biraz bunu dengede ve sakinde tutmanız gerekiyor. Dikkatsizlik bazen burada ufak tefek hatalar, ufak tefek kazalar, ufak tefek sakarlıklara da yol açabiliyor. Hemen pişireyim, hemen yapayım, hemen konuşayım, hemen söyleyeyim ya da bir olumsuzluk karşısında kaldığınızda hemen lafınızı söylüyorsunuz. Ben de kalacağına karşısında kimde kalsın istiyorsunuz. Aslında biraz tez canlılık, acelecilik sizi yoruyor siz değerli izleyenlerim. Sonra üzülen siz oluyorsunuz. Çünkü e, hiçbir şekilde sizin iyi niyetinizi e, suistimal ediyorlar. Hiçbir şekilde iyi niyetinizi hak etmiyorlar. yirmi beş ile yirmi dokuzuncu rakamlar var. Çok kolaylıkla bir konuyla alakalı ferah çıkacaksınız. Çok güzel ve kolay bir şekilde. Özellikle siz değerli izleyenlerim, elinize bir para geçecek, elinize bir yerden para geçecek ve bu parayla önceliğiniz hemen borcunuz hem de çok istediğiniz bir şey, bunu da alarak yerine getirecek olduğunuzu görüyorum. Sadakalar vereceksiniz ve çok fazlasıyla rahatlayacağınız bir sürece gireceksiniz. Sadece aceleci olmayın, dengede olun. Biraz bunu törpülemeniz gerekiyor. Bazen kazançlı, bazen haklı olacağınız durumlarda kaybettirebiliyor dikkatsizlik. Bunlara karşı dikkatli olmanızda fayda var ee, siz değerli izleyenlerim. Çünkü böyle bir alma verme dengesini korumak elbette ki bazı zaman olabiliyor ama e, bu durumu dengelemek e, biraz yükünüzü hafifletecek. Çok fazla verici, çok fazla fedakar, çok fazla iyi niyetlisiniz. Ama bu durum sizi e, yine söylüyorum çok farklı bir noktaya taşıyacak. Kimlere iyilik yaptınız, kimlere fedakarlık yaptınız, kimlerden nankörlük gördünüz, kimler sizin hakkınıza girdi, kimler sizin iyi niyetinizi suistimal etti.
E, tam bir işiniz olacakken, o kapıda mesut ve bahtiyar olacakken e, bir kişinin hile, e, bir kişinin cinliği, bir kişinin şeytanlığına denk gelmişsiniz. Bu kişi de özellikle zayıf tenlerde e, bu kişi H, S, N, Y harfi mevcut. E, ve buradaki kişi e, sizin nasibinizi, kısmetinizi e, yılanlık, şeytanlık yapmış. Tam siz ona ulaşacakken elinizden almaya çalışmış ve siz bunlarla karşı karşıya geleceksiniz. Sizin burada e, bu hayal kırıklığınıza uğradığınız, hakkınızın elinden alındığı konu, e, işte bu konularla alakalı bir yüzleşme, bu konularla alakalı destekleyici enerjiler, hak ve adalet konularında artık tecelli ettiği durumları da yaşayacak olduğunu gösteriyor bize. Yani sizi bir konuyla alakalı kaybettirmeye çalışmışlar. Sizi bir konuyla alakalı önünüze taş koymaya çalışmışlar. Siz bunu kim olduğunu duyacaksınız. Bunların yüzleri dökülecek. E, gerçeğe ulaşacaksınız. Çok güzel bir enerji var burada arkadaşlar. Şöyle hissediyorum. Yalnız ayrılmış olabilirsiniz siz değerli izleyenlerim, ya da ayrılmak üzere de olabilirsiniz, ya da boşanmadasınızdır, evlerinizi ayırmışsınızdır. Ama yalnızları çok güzel şanslar, fırsatlar gelecek. Ee, bazı izleyenlerimiz, tabii ki bir kısmınız geçmişi kesinlikle artık istemiyor. Ee, şimdi ben de böyle bir durum var siz değerli izleyenlerim. Ee, kimlerle enerjim tutuyor bilmiyorum ama bir konuda da böyle barışmak istiyorsunuz. Siz artık gerçekten bu kişiyi, geçmişteki kişiyi ezberlemişsiniz. Onun atacağı adımı, onun konuşması, onun duruşu, nereye takıldığını, ne yaptığını o kadar çok ezberlemişsiniz ki ve fazlasıyla e, biraz böyle egoları yüksek bir kişi ama artık geçmiş bir kısmınız istemiyor. Bugünkü enerjide de bu çok net yansıdı. E, ama bir kısmınız da istiyor böyle. Çok güzel şans, fırsatlar ve artık öyle gelişmeler başlayacak ki geçmişte kapatacaklar ve eski yaşanmış her ne varsa siz değerli izleyenlerim, e, eskide yaşanmış ne varsa, size iyi gelmeyen kim varsa, size sıkıcı gelen, iyi gelmeyen her şeyi, evinizi, yerinizi, sevgilinizi, eskinizi e, geride bırakacaksınız. Öyle bir değişim enerjisi gelecek ki, çünkü akıl ve duygu resmen dengenizi korumaya başlayacağınız, özellikle böyle bazı kararlar alacaksınız ve bu kararlar tamamen yedili bir vadelerde olarak hissediyorum. Yani yedi gün, yedi hafta, yedi aydır, belki iki bin on yedi, belki yedinci aydan gelen bir şey. Bir şeyleri çok düşünüyordunuz ve çok kez yemin ettiniz. Çok kez asla dediniz, olmaz dediniz. İşte hayatınızda size iyi gelmeyen her şey hep o büyük konuştuğunuz ya da olmaz dediklerinizde çok fazlasıyla sınandığınız için geçmişinizden gelene artık izin vermeyeceğinizi, boşanmaksa boşanacağınızı ve bunların kararını siz vereceksiniz. E, tabii ki burada ne yansıyorsa onları söylüyorum sizlerle izleyenlerim. Ve dediğim gibi buradaki durum çok fazlasıyla düşünülmüş, çok fazlasıyla e, burada kararlar alınmış. Çünkü akıl ve duygu dengeni koruyarak radikal kararlar ve buradaki radikal kararları alarak yepyeni, sapsağlam, çok cesurca adımlar atacaksın. Bu cesur adımlarınız sizi daha güzel kapılar açacak ve artık ne istediğinizi bilerek lütfen kendinize güvenin. Çünkü sizin istediğiniz güven sizin için çok önemli. Merhamet ve kendini güvende hissedebileceğin öyle bir yerde, öyle bir noktada olacaksın ki yeni aşk sizi birçok şeye ulaştıracak. Yani kendinize geleceksiniz, yaranızı saracağınız, kalbinizden böyle çok iyi gelecek bir aşk enerjisi gelecek. Yepyeni başlangıç, aşkla alakalı başkalarınızın yardımı ve desteği de olacak. Ee, ve gerçekten sadece şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Çok iyi bir şekilde gözlemle, çok iyi bir şekilde ölç, biç, tart ve e, siz kendinizde e, bir şey fark ettiniz mi? E, belki de fark etmemiş de olabilirsiniz ama fark edin lütfen. Siz doğuştan böyle bir e, iyi niyetlisiniz. Sözleriniz, iyi niyetiniz, başkalarına moral, başkalarına şifa veriyorsunuz. Kendinize geldi mi tıkanıyorsunuz. E, belki fark etmeyenler vardır. Bunu fark edecek. E, fark edenler de bu şifa enerjisini çok güzel bir şekilde değerlendirecek. Yani burada e, bir koruma var üzerinizde. Sizi iyi yönlendiren e, bir böyle musallat vesaire değil bu. Çok iyi yönlendiren bir korumanız var arkadaşlar. Eski biten ilişkinizi ya da ilişkinizdeki kişiyi daha bitmemiştir. Böyle aranız böyle bir karışıktır, dargınsınızdır. Bunu da çok net bir şekilde söylüyorum. Hatta bu şifalı kişi dediğimiz yerim, ya siz eski biten ilişkinizdeki kişiyi bile şifalandırmışsınız. Ve bu bir enerji ki e, geri gelecek kişi e, bolluğuyla, bereketiyle, maddi, manevi desteğiyle gelecek. Sorumluluklarını yerine getirecek. Ve ben burada sizlerle izleyenlerim e, şunu da belirtmek istiyorum. Her şey vaktinde olacak. Sizinle olan her şey vaktinde olacak ve ilgi, sevgi, şefkat ve onunla da e, sizlerle izleyenlerim güzel bir şekilde e, ilginin, şefkatin fazlasıyla böyle siz değerli izleyenlerim e, beraberinde getirecek. Onunla evlenmeyi artık seçeceksiniz. Çünkü istediğinizi verecek bu kişi size. İstediğinizde gelecek. Aklınızdaki kişi hayır ben eskiyi istiyorum ama ben onun her huyunu biliyorum, başım gözüm üstüne diyorsanız e, siz değerli izleyenlerim aklınızdaki kişi özgürlüğüne çok düşkün ve gerçekten e, güven size vermemiş, bu güveni sağlamamış, alma verme dengesini fazlasıyla bozmuş. Aranızda limoni olan var. Aranızda küs, barış tekrar başlayan da var. Henüz başlamamış, engellenmiş olan da var. İsteklerini karşılamamış bu kişi gerçekten toy ve e, burada menfaate göre hareket eden bu kişi çok akıllı. Bu kişi böyle hiçbir şekilde izini belli etmiyor. Ketum bir enerjide. Bu kişiyi beklediğinizi görüyorum. Hayal kırıklığı, sürekli alttan alan, sürekli idare eden, sürekli açıklarını kapatan, e, evliyseniz evliliğinizde bir şeyler gizemli kalmış. Gizemler ortaya çıkacak. Evliyseniz sıkıntılar var. Evet, bir türlü uyuşamıyorsunuz. Bir şeyler ters, karşı taraf öfkeli ve sinirliyse yıldızlarınız ters düşüyor. Yıldızlarınız terslik var. <coughs> Bu kişi hep sizin hep altta almanızı ve onu egosunu e, beslemenizden kaynaklı bir kendisinde bir özgüven var arkadaşlar. Ama siz bu özgüvenini biraz e, ondan kaldıracaksınız. Çünkü karşı taraf için de ona karşı ciddi bir öfkeniz var. Yeter diyeceksiniz. Böyle bir konuşmak isteyeceksiniz. Eğer ki evliyseniz sorumluluklarla alakalı, gelir ve giderlerle alakalı, destekle alakalı bu konuşmayı, restleşmeyi net bir şekilde yaptığınızda hayatınızda bazı şeyler değişecek. Hayır evli değildik, sevgiliydik, flört ediyorduk. Bir anda kişinin huyu değişti diyorsanız e, yine söylüyorum siz değerli izleyenlerim. Ona karşı beklerken öfkeniz var. O kadar zorlanmışsınız ki, o kadar zorluyor ki bu kişi. Hatalarını düzeltmiyor. İstese bunu yapabilir. Canının istediği, canının istediği saatte davranan bir kişi. Ruh hali böyle karışık bir kişi. Her iyi niyetine e, burada siz değerli izleyenlerin başkaları engel olmuş. İyi niyetle bakıyorsunuz. Bu kişiyle alakalı ciddi kaygılarınız var. Bu kişilerin kişinin hataları, aldatması, bu kişinin sizi maddi zarara uğratması. Siz bunu daha çevrenize anlatmadığınız birçok şeyler var. Onun da size anlatmadıkları var. Siz bu kişiyle yüzleşeceksiniz. Bu aklınızdaki eksiniz geliyor. Bu kişiyle siz yüzleşeceksiniz. Özel, özellikle burada yirmi çıkmış. Ayın yirmisi olabilir. yirmi gün sonra olabilir. Ocak yirmi, Şubat yirmi.
Buna saat yirmide olabilir. Buna net bir şekilde söylemek istiyorum. Hatalarını artık düzeltme, alttan alma. Çünkü senin sevginle, merhametinle besleniyor. Senden çok emin bu kişi, sizi cebinde joker olarak görüyor. Her iyi niyetinize başkaları engel olmuş ama böyle bir bıçak kemiğe dayanmış. Tüm desteğinizi bundan çektiğiniz anda başlayacak her şey. Destek egosundan, e, egosu o kadar emin ki kendinden ama sizde de böyle bir bıçak kemiğe dayanmış. Artık size karşı çok özgüvenli yaklaşamayacak. Ben burada bir şeylerin değişeceğini çok net hissediyorum arkadaşlar. Tabii ki kolektif enerji, sizler kendi adınıza karar vereceksiniz. Burada sadece aklınızı kurcalayan neden niçin de enerjilere mesaj veririm. Ben bu şekilde hissediyorum. Kolektife, e, kolektifin en güzel hayrına olsun arkadaşlar. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Gerçekten çok sınanmışsınız. Burada evli çiftler, evet evlilikleriniz güzel gidiyor ama çok güzel göze geliyorsunuz. Özellikle böyle kapalı bir bayanın hakkınızda konuştuğunu duyacaksınız. Eşinizin bir yol, bir terfi, bir parayla alakalı beklentisi var. Bununla alakalı arkadaşlar yirmi beş rakamı çok net çıkmış yıldıznamemizde. yirmi beşine kadar yıldıznamemizde bir terfi başarısı var. Hanenize bir anahtar geliyor. Bu anahtarı ailecek çok sevineceksiniz. Uzun zamandır bir tedavidesiniz. E, bu tedavi yarım kalmış. Belki de bu tedavinin başında sonuç almadı ve yeni bir tedaviye başladıysanız bu belki sağlıktır, belki çocuktur, belki de farklı bir şeydir ama iki kişinin bir tedavi olduğunu hissettim. Bunda bir başarı alacaksınız ama lütfen hemen olan bir şeyi anlatmayın. Yıldızınız çok düşük olduğu için hemen nazara geliyorsunuz. Bu da sizi hasta ediyor. Siz değerli izleyen bayağı bir delirmiş şekildesiniz. Nazar böyle nasibinizi, şansınızı, uykunuzu, e, duygularınızı kitlemiş. E, nazar böyle bayağı bir sizi duman etmiş arkadaşlar. Bu nazarı üzerinizden kaldırmanız gerekiyor. Eğer bu kalkmazsa arkadaşlar hedefinizde, başarınızda sıkıntı çıkıyor siz değerli izleyenlerim. Ee, şimdi e, siz değerli izleyenlerim yıldızınızı yüksek bir seviyeye çıkarın. E, şans kapınızı açın. E, en önemlisi siz değerli izleyenlerim e, sıkıntıları, bereketsizlikleri, basiretsizlikleri üzerinizden atın. Ya hayyum ya kayyumun arkadaşlar. E, kendinize lütfen e, şifalanacak, size çok iyi gelen e, kırk bir Felak, Nas, Ayetel Kürsileri bir suyu okuyun. O suyla yıkanın e, için arkadaşlar haneye serpin siz değerli izleyenlerim. E, umarım böyle Üzerinizdeki o sıkıntıyı da kaldırırsınız siz değerli izleyenlerim. Ee, bazı konularda böyle dikkat bozukluğu yaşayan hanede biri var arkadaşlar. Ee, bununla ilgili böyle bir doktor ya da böyle bir ilaç tedavisi başlatılabilir. Ferah çıkmak istiyorsunuz, borcunuz bitsin istiyorsunuz. Ee, her zaman rızkınızın artsın istiyorsunuz. E, fakat bir kapı var. O kapının numarası olabilir. O kapının e, gittiğiniz günle tarihle alakalı olabilir. O kapıdan geçerken arkadaşlar e, kötü bir pis suyun üzerinden geçmişsiniz. Onun etkisini de taşıyorsunuz. E, onu kendinizden, e, o kötü enerjiyi, e, kötü enerjiden kendinizi arındırın. Terfi var, rütbe var, e, yedili bir rakam var arkadaşlar. Yanında da on var. yedili ve onlu süreçleri takip edin. Bir konu hakkında olumsuz giden bir durum var ama on iki gün sonra arkadaşlar olumsuza giden konu e, olumlu bir şekilde e, karşınıza e, olumlu bir şekilde olacak. Bu arada nazardan, kötü enerjilerden hazır bahsetmişken kaçıncı dakikadayız? yirminci dakikadayız arkadaşlar. Lütfen ama lütfen e, bu söylediğimi uygulayın. E, denenmişleri söylüyorum, uygulanmışları söylüyorum. kırk bir felak nas söyledim ama on, buraya kadar madem beni dinliyorsunuz size de şöyle küçük bir jestim olsun parantez içerisinde. E, bir adet Enam suresi, iki adet Vedduha suresi, iki adet İnşirah suresi, hani bu Elem Neşrah Leke ile başlayan, iki adet Tekasür suresi, on adet Vel Asır, on adet Fatiha, yirmi bir adet salavat, üç adet felak, üç adet nas ve yedi ihlas arkadaşlar. Sürekli kendinize okuyun. Bu böyle sizi bir koruma kalkanı olarak e, sizi ve sevdiklerinizi kime niyet okuyorsanız e, çevreleyecek. E, üzerinizdeki o negatif enerjiyi de yok edecek siz değerli izleyenlerim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. E, umarım e, her zaman mutlu ve sağlıklı bir şekilde görüşmek dileğiyle. Bir sonraki falımı merak ediyorsanız eğer hala abone değilseniz abone olarak ve aboneyseniz eğer böyle bir takipte kalarak e, videolarımı böyle e, sizlerle en kısa sürede paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Çektikçe paylaşıyorum. E, umarım güzel dileklerinizde, niyetlerinizde küçük bir yer edinmişimdir. Çünkü benim niyetlerimde, dileklerimde her zaman beni izleyen abonelerim var. E, kendinize çok iyi bakın canlarım. İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.